Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, okuduğum liseden bahsedeceğim. Bir meslek lisesinde okuyorum. E, meslek lisesi genel olarak insanların gözünde kötü bir lise ya da bazıları için de en azından kolunda bir altın bileziğin olsun denen bir lise. Genel olarak tercih edilmiyor Anadolu liseleri e, şu an yoğunlukta olduğu için. Ama biz de tercih etmedik. <laughs> Bizimki tamamen e, benim burada olmamamdan kaynaklanan bir durumdu. Bu lisede acı çekiyorum. Latince görüyoruz. Latince çok zor bir şey. Bu arada keşke kitaplarım yanında olsaydı. Kanalını size <laughs> göstermek isterdim. E, Latince görüyoruz. Latince kötü bir şey. E, bunu bilmek zorundayız ve sağlık okumana rağmen tıp bilmek zorundasın. Çünkü doktorlar tıpça konuşuyor. Yani doktorları anlamak için ne kadar salak olursan ol, e, en azından onların terimlerini bilmek zorundasın. Çoğu şeyi ezberlemen gerekiyor ve ben bunları yapamıyorum. Ben sayısalcıyım ve ezber benim için bir çile. Ezberlerken ne yapıyorum? Hiçbir şey. Çünkü ezberleyemedim. Bu arada koronanın araya girmesi e, gerçekten güzel oldu. Çünkü eğer girmeseydi anatomi ve fizyolojiden kalabilirdim. E, meslek dersleri ilk yani dokuzuncu sınıfta, ilk sınıfta e, biraz daha kolay. Meslek esasları diye bir dersiniz oluyor ama orada işte çok da tıbbi olmayan e, mesleğin size gerektiren, meslekte nasıl davranmanız gerektiğini falan anlatıyorlar. Zaten çok da önemli değil. E, dokuzuncu sınıfta bize işte kalp masajını falan öğretmişlerdi ama hiç denemeye şansımız bile olmadan bu virüs ortaya çıkınca okullar tatil oldu. Bu arada koronanın araya girmesi gerçekten güzel oldu. Buraya neden gittim bilmiyorum. Annem istediği için yazmıştı. Burada okumak gerçekten arkadaş açısından gerçekten eğlenceli ve bir meslek öğrenmek hoşuma gidiyor. İlk başta hiç sağlık okumayı düşünmezdim. Çünkü sonuçta kan alman gerekiyor, işte e, iğne vurman gerekiyor gibi şeyler. Ama e, devletin bu kadar sağlıkçıları desteklerken e, bir okul binamızın bize ait olmaması da üzücü. E, geçen sene spor lisesiyle birlikte aynı binada kalmaya çalışmıştık ve sonra ikinci dönem onlar kendi binalarını devlet onlara tahsis ettiği için e, oraya gittiler. Ama bizim henüz bir e, devlet tarafından tahsis edilmiş bir binamız bulunmadığı için biz hala başka bir lisenin e, yurdunda kalıyoruz. E, meslek olarak gerçekten şu an virüs olduğu için bu mesleği tercih etmek Çok akıllıca olur. Ee, eğer bu sene L G S'ye girecekseniz ve puanınız istediğinizden daha düşük çıktıysa ya da sağlık okumayı e, ileride üniversitede düşünüyorsanız bir sağlık lisesinde okumanızı tercih ederim. Bu okulda okurken e, şöyle bir şey var. E, hemşire olarak çıkmıyorsunuz okuldan. Hemşire yardımcılığı, ebe yardımcılığı ve A T T, A T T olarak ayırdığımız bir bölüm var. Üç bölüm var e, bizim okulumuzda. Bazı sağlık liselerinde bu değişebilir. Ebeliği zaten sadece e, kız öğrenciler seçebiliyor. Bu yüzden puanı oldukça yüksek. Her yerde öyleymiş. Ama ben hemşireliği tercih etmeyi düşünüyorum çünkü ne yapacağım çocuklar? <laughs> Hemşire yardımcılığında tansiyon dahi ölçemiyorsunuz bu arada. Ee, hemşire yardımcılığı anladığım kadarıyla ya da ileride olacağını düşündüğüm şey e, bu hastanede çalışanlar yerine hemşire yardımcılarının işte yatak toplamak gibi ya da odayı temizlemek gibi görevleri olabilir ilerleyen sürelerde diye düşünüyorum. Ama gerçekten ileride hemşirelik gibi bir şey düşünüyorsanız işte hemşirelik olur, anestezi uzmanlığı olur, ondan sonra e, A T T'cilik yani acil tıp teknisyeni olur, e, ebe olabilmek istiyorsanız ilerleyen sürelerde e, ilk başta liseden temelini almak ve e, bu üniversitelere daha okul puanı ekleneceği için daha başta ve daha fazla bilgi bilerek başlamak bence e, sizi iki sıfır bile ileriye götürebilir. E, ve bu okulda hiç hoşuma gitmeyen bir söz var ve bunu her öğretmen söylüyor. Siz sağlıkçısınız, tıp okumuyorsunuz ve sonrasında da gelen cümle şu şekilde: ama tıptaki bütün terimleri bilmek zorundasınız. Ee, bu okuldan e, tıp okuyan da olmuş bu arada. Hiç yok değil. E, kimya mühendisliği falan okuyan var. Yani geldim işte burada hemşire yardımcısı olacağım ya da hemşire olacağım, e, ebe olacağım ya da ebe yardımcısı olacağım diye bir kaide yok. E, şu anki e, öğretmenlerimizin çoğu meslek liselerinden çıkmış. E, öğretmenlerimizin yani meslek öğretmenlerimizin çoğu hemşire. E, hemşire öğretmenlerimiz daha önce e, bizim gibi meslek liselerinde okumuşlar. Onlar da e, sanki daha önce onlara yaş- yaşatan, onlara bunu anlatan öğretmenler gibi bize anlatıyorlar ve Öğretmenler yani hemşirelikten öğretmenliğe atanmak için de ayrı bir sınav varmış zaten ya da başka bir şey okuyormuşsun, öyle duydum. Yani e, gece nöbeti tutmak zor gelirse kalkıp öğretmen de olabilirsiniz. Bu lise gerçekten <laughs> çok avantajlı. En azından herkesin artık sağlıkçılara karşı ya da sağlık meslek lisesinde okuyanlara karşı bir yaklaşımı daha sıcak olmaya başladı. Bu yüzden e, sevindim doğrusu. Şimdi hemşire yardımcılığının fiyatlarını bil, hemşire yardımcılığı değil, direkt hemşire e, üniversite dört yıllık bitirdikten sonra hemşire olarak işe başladığınızda e, şu gün başladığınızda yedi ila yedi buçuk bin lira arasında bir maaş alıyorsunuz ve nöbetler dahil değil. Daha önemlisi var. on ikinci sınıfta eğer hastaneye giderseniz size e, bir maaş veriyor devlet. Meslek liselerinde e, ve sağlık meslek lisesinde, liselerinde şöyle bir şey var. on ikinci sınıfta mecburi e, okul puanınıza göre bir hastanede çalışıyorsunuz. E, eğitim alıyorsunuz. Bu esnada devlet size e, hatırladığım kadarıyla e, asgari ücretin dörtte üçünü maaş olarak veriyor ve o Anadolu Lisesi'ndeki on ikiye giden arkadaşlarınız ve fakir fukarayken siz meslek lisesine ve sağlık meslek lisesine gittiğiniz için on ikinci sınıfta e, yani asgari ücretin dörtte üçünü alabiliyorsunuz ve bu gerçekten çok gurur verici bir şey. Parasız da olmuyor be aga. Bak şimdi yani telefonla çekiyoruz, aynı telefonla çekiyoruz şu an videoyu ama paramız olsaydı böyle mi olurdu? <laughs> E, sağlık alanında okumak istiyorsanız hemşirelik, e, am, acil tıp teknisyenliği e, ya da ebe olmak istiyorsanız gerçekten bir sağlık meslek lisesinde okumanızı tercih ederim. Çok eğlenceli ve güzel bir e, lise. Gerçi şu an zaten nerede okuduğunuzun pek bir önemi yok çünkü herkes bilgisayarını açıp e, mikrofonun bozuk bahanesiyle yatarken sizin mikrofonunuzun sağlam olması hiçbir işe yaramayacaktır. Ama e, bir yetkimiz olmadığı için acil bir durumda yetkili olmadığımızdan dolayı hiçbir şekilde müdahale edemiyoruz ki e, yetki alabilmek için de belli koşullar var en azından lisede diye biliyorum. E, kan korkusu varsa bile bence gelebilirsiniz çünkü e, okulumuzda çok fazla kandan korkan öğrenci varken e, maaştan dolayı bir insana e, bir şey yaptığınızda ve onun size karşı o gözlerinin içinin gülmesi gerçekten çok güzel. E, bunları maketlerde bile hissedebiliyorsunuz. Tabii o esnada yaptığınız bir hareketin yanlış olması da hastanın canını yakabilir. Her şey çok dikkatli olması gerekiyor bu durumda.
Ama gerçekten eğer ilerleyen bir süre zarfında sağlık okumaya karar verirseniz sağlık meslek liselerini tercih etmenizde fayda var. Ee, buraya kadar izlediğiniz için e, çok sevindim şu an. Buraya kadar izlediyseniz bir el sallayın altta. Anlayalım yani, bir farkınız falan olsun. Bir like'ınızı eksik etmeyin. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.